Söz konusu kilolar olduğunda genelde konuşulan fazla kilolar oluyor. Bu mantıklı. Çünkü sizinle önceden de konuştuğumuz gibi obezite türümüzün en tehlikeli yaygın hastalıklarından biri ve muazzam bir yıkım yaratmaya devam ediyor. Hem sağlık açısından hem de ekonomik açıdan. Ama eminim hepinizin etrafında hani dünyaları yiyip de bir türlü şişmanlamayan o bir tane arkadaş vardır. O arkadaşın olayı ne? Çözebildiniz mi? Gelin bugün o lanet olası uzaylıların sırrını çözelim. Ve o kişi sizseniz nasıl kilo alabileceğinizi ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğrenelim. Öncelikle bu konudaki en yalın gerçekten bahsedelim. Eğer ki gün içinde aldığınız kalori, yaktığınız kaloriden fazlaysa kilo alırsınız. Azsa kilo verirsiniz. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Buna az sonra neden sizin kilo alıp da o arkadaşınızın almadığı konusunda tekrar döneceğim ama bu kalori konusunda birçok kişinin unuttuğu şey vücudunuza girdiğini sandığınız kaloriyle hücrelerinize gerçekte ulaşan kalorinin aynı şey olmadığı. Mesela eskiden bir kalori bir kaloridir gibi bir inanç vardı. Vücuda ağızdan giren her bir kalorilik besinin vücuda aynı bir kalori gibi etki ettiği düşünülüyordu. Halbuki eşimin lisans, yüksek lisans ve doktora sahası olan Nutrition Science yani beslenme bilimi sahasında bunun doğru olmadığını çok uzun bir süredir biliyoruz. En basitinden bazı yemekleri yedikten sonra davul gibi şişmenizden ve hemen sodaya koşmanızdan da bileceğiniz üzere her gıdayı aynı kolaylıkta sindiremiyoruz. Çünkü sindirmenin, emilimin, mikro gıdaları işlemenin bir enerji masrafı var. Mesela 2017 yılında yapılan randomize kontrollü bir çalışmada insanlar iki gruba ayrıldı ve her ikisine de aynı kalori seviyesinde iki diyet yani beslenme planı verildi. Diyetler arasındaki tek fark şuydu. İlk gruba günde 207 gram tam tahıl ve 40 gram fiber verildi. İkinci gruba ise hiç tam tahıl verilmedi ve sadece 21 gram fiber verildi. Yapılan ölçümlerde yüksek fiberli ve tahıllı diyeti takip eden o ilk grubun gerek dışkılama yoluyla gerekse de yükselen metabolik maliyet dolayısıyla her gün fazladan 92 kalori kaybettiği görüldü. Tabii ki bu her öğüne fiber basarsanız daha fazla kilo kaybedeceğinizi garanti etmiyor. Hatta bu etkinin her durumda işlemediğini gösteren çalışmalar da var. Ama bu çalışmalarda bile gıdanın kimyasal yapısının ve katı mı sıvı mı işlenmiş mi işlenmemiş mi olduğu gibi detaylara bağlı olarak Birebir aynı kalorinin vücutta bambaşka sonuçlar yarattığı görülüyor. Yani o çalışmalar bile buradaki ana noktamızı doğruluyor. Dolayısıyla o da günde 2000 kalori yiyor, ben de 2000 kalori yiyorum. Niye o kilo alıyor da ben almıyorum diye bir serzeniş doğru değil. O 2000 kalorinin niteliğine, beslenme bilimi açısından önemli olan ilk şey işte bu. İkincisi, vücudun enerji yakma biçimi de genlerden ve çevresel faktörlerden ötürü bambaşka olabiliyor. Ha evet, işte bu o meşhur metabolizma olayı. Gerçekten de insanlar arasında metabolizma açısından çok geniş bir çeşitlilik var ve bazı insanlar durdukları yerde dinlenirken veya hareket ederken kendileriyle birebir aynı şeyleri yapan diğer insanlardan daha fazla veya daha az kalori yakabiliyorlar. Sadece bu da değil, obezite videosunda detaylarını gördüğümüz gibi vücudunuzun ne kadar yağ tutacağını, özellikle de ergenlikte aldığınız kalori miktarı, anne babanızdan aldığınız genler, epigenetik ve hatta geçirdiğiniz bazı viral hastalıklar bile etkileyebiliyor. Mesela 2019 yılında yapılan bir çalışma, sağlıklı biçimde zayıf olan kişilerin hücrelerinde onları obeziteye eğimli hale getiren genetik varyasyonların çok daha az bulunduğunu gösterdi. Bazı genlerde bir insanın grelin gibi açlık veya leptin gibi tokluk hormonlarına ne kadar hassas olduğunu belirliyor. Veya bazı insanlarda Ozempic videosunda da konuştuğumuz o GLP-1 moleküllerinden doğal olarak daha fazla bulunuyor. Dolayısıyla daha geç acıkıp daha kolay doyuyorlar. Bu ve bunun gibi onlarca bireysel nedenle bazı insanlar sizinle aynı miktarda kalori almak üzere masaya oturmalarına rağmen çok daha az yedikten sonra doyduklarını hissedip duruyorlar ve hatta iki öğün arasında da çok daha az acıkıyorlar. Bu da onların yemekle ilişkisini ve açlık psikolojisine nasıl tepki verdiklerini direkt olarak etkiliyor. Yani bu konuda gerçekten de şimdilik müdahale edemeyeceğimiz bir genetik loto olduğu doğru. Dolayısıyla kendinizi ikiziniz olmayan biriyle kıyaslamaya başladığınız anda zaten kafadan hata yapmış oluyorsunuz. Gerçi ikizinizle bile kıyaslıyor olsanız aranızda farklar bulmanız çok muhtemel. Çünkü en ufağından en büyüğüne kadar yaşam stili farkları da sonucu çok köklü bir şekilde etkiliyor. Mesela daha az etkili olsa da göz ardı edilmemesi gereken bir faktör var. İngilizce'de kısaca NEAT olarak bilinen Non-Exercise Activity Thermogenesis veya Türkçe mealiyle egzersiz dışı aktivitelerden kaynaklı ısı üretimi denen bir şey var. Adından da anlayabileceğiniz gibi bu, bir kişinin egzersiz yapmazken sergilediği davranışlardan ötürü ısı yayıp da enerji harcamasına verdiğimiz bir isim. Mesela ben bir iş başına oturduğumda gerekirse 10 saat, 12 saat, 13 saat aynı pozisyonda Neredeyse hiç hareket etmeksizin çalışabiliyorum. Ama eşim oturduğu yerde bacağını sallamadan, arada bir kalkıp hareket etmeden duramıyor mesela. Veya bilirsiniz, bazı insanlar durdukları yerde ellerini kollarını çok fazla hareket ettirirler. Bazıları durmadan ellerinde kalem veya o fidget denen şeyleri çevirmeyi çok severler. Bazıları zırt pırt yerlerinden kalkıp oda içinde volta atarlar. Evet, bunlar egzersize nazaran görece az enerji yakan hareketler ama işte yine de yakıyorlar. Ve her saat, her gün, her hafta yapıldıklarında bunlar ciddi anlamda birikebiliyorlar. Mesela aşırı beslenmeye dayalı bir çalışmada bu tarz hareketleri doğal olarak sergilemenin yağ depolamasını 10 kata kadar etkileyebildiği gösterildi. 10 kata kadar. Bir de bu konuda bir miktar algıda seçicilik de var. Çünkü beslenme biliminde karşımıza tekrar tekrar çıkan bir gerçek, insanların neyi yiyip neyi yemediklerini takip etmek konusunda ve sonrasında bunu tahmin etmeleri istendiğinde doğru bir şekilde tahmin etme konusunda cidden berbat olmaları. Dolayısıyla tıpkı astrologların veya işte deprem kahinlerinin foyalarını açığa çıkarmak için çetele tutmanızı önermem gibi, neyi ne kadar yediğinizi tam olarak ortaya çıkarmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka çetele tutmanızı tavsiye ediyorum. Bunu yaptığınızda sandığınızdan çok daha az veya çok daha fazla yediğinizi fark edebilirsiniz. Bir de bu konu bilimin bir numaralı şiarı olan kendini kandırma kuralına da çok kolay ters düşebilen bir konu. Çünkü birçok toplumda zayıflık bir erdem olarak görüldüğünden çok yemeğe rağmen az kilo almak da kişiler tarafından övülmeye değer bir özellik olarak algılanıyor olabilir. Bu elbette bunu hisseden herkes için doğru olmak zorunda değil ve bu sorundan yakınan birçok kişi için bunun gerçek bir problem olduğunu kesin olarak biliyoruz. Ama işte bu grubun içindeki bazı kişilerde özellikle de sosyal ortamlarında bu övünülesi gördükleri özelliği ekstradan sinyallemeye bir meyil var gibime geliyor. Bunu sadece şu yüzden söylüyorum. Eğer ki bu söylediğim doğruysa bu kişilerin gerçekte yiyip içtiklerini olduğundan çok daha fazla abartıyor olma ihtimalleri de daha yüksek olabilir. Böyle bir risk var, onu bilin diye söylüyorum. Çünkü insanların gün boyu yedikleri şeylerin çetelesini tuttuğunuzda kilo almayan insanların çoğu durumda kilo alan insanlardan gerçekten de ciddi anlamda az veya farklı beslendiği ortaya çıkıyor. Mesela bu insanlar az önce bahsettiğim fizyolojik nedenlerle daha az acıkıp daha hızlı doydukları için bir öğünde belki gerçekten de o lafını ettikleri kadar büyük bir pasta dilimi yemiş oluyorlar ama Atıyorum diğer öğünlerden birini veya ikisini bu sebeple komple es geçiyorlar. Siz o büyük dilim pastayı yememiş olmanıza rağmen 3 öğününüzü de her zamanki büyüklüğünde yediğinizde o kişinin bir veya iki öğününde aldığından çok daha fazla kalori almış oluyorsunuz. Yani demem o ki eğer ki kendinizi başkalarıyla kıyaslıyorsanız gerçekten de o kişilerden daha fazla yemediğinizden veya o kişilerin gerçekten de sizinle aynı miktarda kalori aldığınızdan emin olmanız gerekiyor. Üstüne bir de o kişilerin metabolizmaları daha hızlıysa, az önce bahsettiğim o NEAT davranışlarına daha yatkınlarsa ve tabii ki sizden daha fazla egzersiz yapıp daha aktif hayatlar yaşıyorlarsa kalori dengeleri çok daha negatifte kalıyor ve kilo almakta zorlanıyorlar. Bu çok normal ve eğer ki siz kilo alamamaktan yakınanlardansanız lütfen aldığınız ve yaktığınız kalorileri yakından takip edin. Sonuçlar sizi şaşırtabilir. Ama tüm bu ince detaylar bir yana tabii ki daha yaygın bilinen sebepler bu konuda daha büyük bir etkiye sahip. Mesela başta konuştuğumuz o diyet kompozisyonu cidden çok önemli. Bakın bu görsel bunu çok güzel bir şekilde gösteriyor. Aynı 500 kaloriye ulaşmak için yemeniz gereken besin miktarlarının farklılığına bir baksanıza. Yağlar enerjice çok yoğun oldukları için daha midenizi doldurmadan hemen 500 kaloriye ulaşıveriyorlar. Et bu konuda biraz daha iyi ama salata, sebzeler ve yağsız protein kaynakları 500 kaloriye ulaşana kadar sizi rahat rahat tıka basa doyuran besin kaynakları. Dolayısıyla siz of ne yedik ama ya dediğinizde belki 1,5 porsiyon yağlı ve bol ekmekli İskender'i kastediyorsunuz. Bu kişilerse ay canımcım bugün çok yedik ya derken kendilerini salatayla tıka basa doldurmayı kastediyor olabilirler. Bu kişilerin o tıka basa doyma eşiğinin az önce konuştuğumuz nedenlerle muhtemelen sizden çok daha az olduğunu da unutmayın. Sonuçta doymak dediğimiz şey sadece kalori sayısıyla olan bir şey değil. Midenin doluluğu, besinin hacmi ve lif içeriği, protein miktarı, hormonlar ve bunları etkileyen genetik faktörlerin tamamının bir ürünü. Ve işin içinde bu tarz algı farklılıklarının çok ciddi bir şekilde bulunduğunu biliyoruz. Çünkü bu algı farklarının daha ekstrem versiyonları yeme bozuklukları olarak karşımıza çıkıyor. Bunların en meşhuru morbid obezite dediğimiz, hani o belgesellere de konu olan ekstrem obezite vakaları. O diğer videoda detaylıca konuştuğumuz gibi birçok durumda sıradan obezitenin doğuştan veya çocukluktan gelen sebepleri var ama ek olarak bazen travma gibi psikolojik nedenlerle de bir kişinin yiyeceklerle olan sağlıklı ilişkisi bozulabiliyor veya en başından sağlıklı bir ilişki kurulamıyor. O nedenle de bu kişiler kendilerini her kötü hissettiklerinde, her zora düştüklerinde, her sıkıldıklarında yemek yiyerek bu negatif duyguları dizginlemeye çalışıyorlar. Veya fizyolojik ve psikiyatrik nedenlerle doygunluk hissine bir türlü ulaşamıyorlar. Haliyle bunlar morbid Obeziteyle sonuçlanıyor. Ama unutmayın, bir insanın obez olması için illa ölümcül seviyede obez olması gerekmiyor. Genel olarak kilogram cinsinden kütlenizi metre cinsinden boyunuzun karesine böldüğünüzde 30 ve üstü bir sayı elde ediyorsanız obezsiniz. 25-30 arası fazla kilolu, 18,5-25 arası normal, 18,5 ve altı ise aşırı zayıf sayılıyor. Morbid obezite, vücut kitle endeksi dediğimiz bu sayının 40 veya üstü bir değere sahip olması durumunda ortaya çıkıyor. Ama bu spektrumun tam tersi de mümkün. Mesela anoreksi hastaları psikolojik ve psikiyatrik nedenlerle aşırı zayıf olmalarına rağmen vücutlarının ne kadar zayıf olduğunu doğru bir şekilde algılayamıyorlar. Daha da zayıflamaları gerektiğini düşünüyorlar ve o nedenle yemek yemekten ölesiye uzak duruyorlar. Yani bu kişilerde bir nevi şu 10 tuhaf nörolojik vaka videosunda konuştuğumuz türden bir algı sorunu var. Ama anoreksi başlı başına bir başka videonun konusu olmayı hak eden çok ilginç bir hastalık. Eğer bu videoları kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Anlayacağınız türümüz içinde deri rengi ve boy gibi konularda geniş bir çeşitlilik olması gibi metabolizma konusunda, açlık hissi veya tokluğa ulaşma süresi konusunda, gün boyu enerji yakan davranışlar konusunda geniş bir çeşitlilik var. Ve dediğim gibi o çeşitliliğin ekstrem uçlarında bazı üzücü hastalıklar da var. Ve işte bu tarz hastalıkların bir kısmı da insanların çok yemelerine rağmen kilo almadıklarını düşünmelerine neden olabiliyor. Mesela düzgün tedavi edilmemiş hipertiroidizm ve tip 1 diyabet gibi endokrin veya metabolik hastalıklar ve Crohn's veya çölyak gibi sindirim hastalıkları metabolizmanızı hızlandırma ve veya beslenmeyi zorlaştırma yoluyla kilo almayı zorlaştırabiliyor. Bunların detaylarına da bu videoda çok fazla girmeyeceğim. Çünkü kilo almamaya gelene kadar bu hastalıkların diğer semptomları kendilerini gösteriyor ve genelde bunlar tanılanabiliyor. Ama kimi durumda kilo kaybının ilk belirti olarak da ortaya çıkma ihtimali var. Dolayısıyla ani bir şekilde kilo kaybı veya eskisi gibi kilo alamama sorunu baş gösterirse, hele ki bu yorgunlukla, gün içinde aşırı sıcak hissetmeyle, anksiyete hissiyle, aşırı hareketlenmeyle falan bir arada kendini gösterirse bir doktora görünmenizde fayda olabilir. Ayrıca unutmayın, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi sorunlarda kullanılan ilaçlar, kanser tedavisinde kullanılan kemoterapi ve radyasyon, hatta bazı antibiyotikler bile iştahınızı bastırarak kilo almanızı zorlaştırabilir. Ama işte bu videoda konuştuğumuz kişiler genellikle bu tarz daha bariz nedenlerle kilo alamayan insanlar değiller. Gayet sağlıklı olmalarına rağmen bir türlü kilo alamayan insanlar. Peki diyelim sorun bunlar değil ve hakikaten biyolojik Özelliklerinizden ötürü kilo alamıyorsunuz ama almak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Burada dikkatinizi çekmek istediğim ilk şey irade eksikliği argümanının ne kadar saçma olduğu. Yani obez biri kilo veremediğinde veya çok fazla yemek yediğinde bunu hemen irade eksikliğine bağlayabiliyoruz. Ama bunun tam tersi olduğunda, yani kimi durumda sağlıksız bile olan zayıf kişiler kilo almak isteyip de bir türlü alamadıklarında nedense bunu irade eksikliği olarak görmüyoruz. Halbuki ikisi de aynı şekilde çok karmaşık ve çok sebepli problemler. Yalnız yanlış anlamayın. Obezite videosunda da konuştuğumuz gibi tabii ki bu işin içinde de kısmen de olsa irade var. Da irade hayatımızın her alanında var. Sadece bu konuda değil ki. Ve hepimiz hayatlarımızın belli noktalarında veya tamamında sonradan çok ağır sonuçları olacak irade eksiklikleri yaşıyoruz. Kimse her adımını bilimsel olarak en doğru ve kusursuz şekilde atmıyor ki. Gerek bağımlılıklar geliştiriyoruz, gerek sosyal baskı altında kalıp yapıyoruz, gerek genlerimizdeki varyasyonlar bizi bunlara eğilimli hale getiriyor, gerek ailemizin veya toplumun kararları bunu belirliyor, gerek etrafımızdaki sosyolojik ve siyasal yapılar bizi buna itiyor. Tabii ki irade bunlara ayak dirememiz konusunda önemli bir bileşen ama sonucu etkileyen bu kadar çok sayıda ve bu kadar güçlü neden varken çözümü sadece onlardan biri olan iradeye indirgemek, başarısızlığı da sadece iradesizlikten bilmek doğru değil. Bilimsel hiç değil. Çünkü mesela buraya kadar gördüklerimiz nedeniyle bir türlü kilo alamayan birine kardeşim git hamburger ye, cips ye, kola iç alırsın ne var bunda ya demek aşırı anlamsız. Birincisi bu insanlar bunu zaten biliyorlar ama yapamıyorlar, zaten sorun o. İkincisi bilmiyorlardıysa da yapmaya çalıştıklarında vücutları onlara sahip olduğu tüm gücüyle ayak direyecek. Çünkü vücutlarımız belli niteliklere genetik ve fizyolojik olarak programlanmış halde ve tabii ki bu alandaki başarı öykülerini hiçe saymamak lazım. Buna katılıyorum. Tabii ki bu geniş ve çok çeşitli kümenin içindeki insanların bir kısmı çelik gibi bir iradeyle bunların üstesinden gelebilir. Ama o azınlığın başarısını da grubun tamamına dayatmak bilimsel değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü eğer ki bunları bilimsel bir tavsiye olarak görüyorsanız o zaman siz de hiç sigara içmeyin veya sigara içilen hiçbir yerde bulunmayın. Alkol tüketmeyin. Yediğiniz her gıdanın bütün içeriklerinden %100 emin olun. Ultra işlenmiş hiçbir besini tüketmeyin. Hep dik durun ve dik oturun. Her gece 8-9 saat uyuyun. Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkın. Günde 4-5 saatten fazla. Uykudan önce ise 2 saat boyunca telefonunuza hiç bakmayın. Her gün düzenli egzersiz yapın. Trafiğe hiç çıkmayın ve o dumanları solumayın. Hayatınızdan stresi tamamen atın. Diş fırçalamayı bir gün bile atlamayın. Tansiyonunuzu ve kalp ritminizi hep doğru aralıkta tutun. Ne var canım bunda? İradesiz misiniz?
Her neyse, demek istediğimi anlıyorsunuz sanırım. Tüm bu sosyal ayıplamalar bir yana, gerçekten de kilo almak istiyorsanız aslında obezite videosunda konuştuğumuz hemen her şeyin tam tersi sizin için geçerli olacak. Mesela nasıl ki obezlerin günde 300 ila 500 kalori açık yaratması gerekiyor, sizin de günde 300 ila 500 kalori kadar fazla almanız gerekiyor. Ama siz de gayet iyi biliyorsunuz ki ve artık buraya kadar konuştuklarımızdan anlıyor olmalısınız ki bu söylendiği kadar basit değil. Mesela 3 ana öğün yemek yemek yerine belki 5-6 tane küçük öğün yemek yemeniz gerekebilir. Sadece acıkmayı beklemek yerine gün boyu atıştırabileceğiniz atıştırmalıklar taşımanız gerekebilir. Yediğiniz gıdaların besin değerini azaltmaksızın kalori değerlerini yükseltmeye çalışmanız gerekebilir. Bunun için de yemişler, yemiş yağı içeren gıdalar, kuru meyveler, avokado, zeytinyağı, tam yağlı süt ürünleri, yağlı balıklar, tam tahıllar ve nişastalı sebzeler iyi seçenekler. Mesela kahvaltınızda bal veya daha iyisi fıstık ezmesi gibi kalori değeri yüksek besinler tüketmeniz gerekebilir. Salatalarınıza ve genel olarak yemeklerinize daha çok zeytinyağı, sandviçlerinize belki mayonez veya humus, güveçteki yemeklerinize ise peynir veya krema eklemeniz gerekebilir. Çünkü bu ufak değişimler bile uzun vadede birikip kilo almanızı sağlayabilir. Zaten birçok kişinin obeziteye doğru yolculuğu bu tarz şeylerle başlıyor. Ayrıca öğünler öncesinde ve öğünler sırasında midenizi kalorisiz bir şekilde dolduran içeceklerden, işte mesela diyet koladan, kahveden ve çaydan uzak durmalısınız ki yemeğe yer kalsın. Su tüketiminizi azaltmamalısınız ama sadece yemekler öncesinde ve yemek sırasında uzak durmanız belki faydanıza olabilir. Gerçi sıvılar mideyi katılar kadar gerip de onlar kadar güçlü bir tokluk sinyali yaratamadıklarından akıllıca kullanırsanız iyi bir dosta da dönüşebilirler. Ve bu nedenle kalorilerinizi içeceklerden almak isterseniz belki %100 meyve suları işe yarayabilir ama bunların şeker yükü çok yüksek olduğu için porsiyonu sınırlı tutmak ve mümkünse süt, yoğurt veya meyveyle yapılan smoothie'ler gibi daha dengeli seçenekleri tercih etmek daha iyi olabilir. Ama yine de dikkat! Kilo alacağım diye sağlıksız kalorilere, hele hele sonradan eklenmiş şekerlere abanıp da kan şekerinizi zıvanadan çıkarırsanız çok daha büyük sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Mesela gidip de her gün o fast food restoranlarının sattığı absürt smoothie'lerden içmeye başlarsanız faydadan çok daha büyük zarar görmeniz işten bile değil. Ayrıca eğer ki hareketsizseniz aldığınız kalorilerin çoğu yağ olarak depolanacak. Dolayısıyla kilo alırken kaslarınızı da güçlendirmeniz çok önemli. Yani yine tartı üzerindeki o tekil sayıdan tamamen bağımsız olarak kalp, damar ve genel sağlığınız için çok faydalı olan düzenli egzersizi asla unutmamalısınız. Özellikle de direnç antrenmanları ve ağırlık kaldırma burada çok önemli. Çünkü kas büyütmenin en etkili yolları işte bunlar. Ve tabii ki hepsinden önemlisi Bunu sosyal bir çabaya dönüştürüp sizinle benzer durumda olan insanlarla dayanışmanız ve bir grup olarak profesyonel yardım almanız çok faydalı olur. Bir doktora ama daha iyisi modern literatüre hakim bir diyetisyene başvurmak ve onlarla birlikte çalışmak bu saydıklarımı daha uzun vadeli ve sağlıklı bir şekilde sürdürmenizi sağlayabilir. Bir de son olarak bu tarz konularda en kolay çöpe attığımız o uykuyu tekrardan hatırlatmam gerek. Eğer ki yeterince uyumuyorsanız vücudunuz stres hormonu kortizol salgılayarak o bin bir zorlukla aldığınız ekstra kalorileri kas inşa etmek yerine yakıt olarak harcayabilir. O nedenle de yeterli süre boyunca mümkünse en az 8 saat uyuduğunuzdan emin olun. İşte böyle. Ya insanların ne dertleri var görüyor musunuz? Ama işte bir sorunun bizde olmaması veya uzaktan hoş görünmesi bunun iyi veya sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Nasıl ki zayıf insanlar obezlerin dertlerini anlamakta zorlanıyor, obezlerin ve normal kilolu insanların da zayıfların sorunlarının gerçek sorunlar olduğunu anlaması çok önemli. Çünkü bu sorunlar sandığımızdan çok daha ortak kökenlere dayanıyor. Hatta daha önceden de birazcık değinmiştim ve ilerleyen videolarda da bunu daha fazla konuşacağız ama halk arasında ince olmak daha fit ve sağlıklı olmakla ilişkilendirilse de bırakın aşırı zayıf insanları, normal kilolu insanların bile %20 ila 30 arasının metabolik olarak sağlıksız olduğu tahmin ediliyor. Keza birçok zayıf insan kalorilerini trans yağlardan veya işlenmiş şekerlerden alıp dışarıdan zayıf görünüyor olmalarına rağmen aslında organları yağlı ve dolayısıyla oldukça sağlıksız kişiler olabiliyorlar. Yani beslenme biliminde hep söylendiği gibi kilo sadece tartı üzerindeki bir sayıdan ibaret. O sayı bir metrik olarak elbette önemli ama sadece o sayıya veya o sayının fiziksel görünümde yarattığı izlenime bakarak hele ki ekstrem uçlarda olmayan bir kişinin gerçekten sağlıklı olup olmadığını öngörmeniz mümkün değil. Hatta bazen çok emin olduğumuz o tekil ekstrem vakalar bile araştırmacıları şaşırtabiliyor. Öyle söyleyeyim. O nedenle de insanların sırf kilosuna bakarak sağlıkları hakkında çıkarım yapmayı bırakmamız gerek. Sağlık denen şey son derece kompleks ve kişiye özel bir durum. Dolayısıyla da bütüncül, birey bazlı ve çok daha dikkatli bir şekilde analizi gerektiriyor. Elbette çok kilolu olmanın da çok zayıf olmanın da belli hastalıkların riskini arttırdığını biliyoruz. Ama risk yani olasılık bir şey, realite yani gerçekte olan başka bir şey.
Bunları birbirine karıştırmamak lazım. Bunları ilerleyen videolarda daha da çok konuşmaya devam edeceğiz. Ama şimdilik eğer ki kilo almak istiyorsanız da bir türlü alamıyorsanız size verebileceğim en iyi tavsiye bilimsel metodu takip etmek olur. Yani öncelikle bu sizin için gerçekten bir sorun mu onu ortaya koymanız gerek. Eğer ki bir sorun olduğuna kanaat getiriyorsanız sonrasında o sorunun gerçek nedenini tespit etmenizi sağlayacak testler yapmak zorundasınız. Bu tabii ki doktor veya diyetisyen gibi bir uzmanın eşliğinde olması gereken bir şey. Sonrasında da yine onların da yardımıyla bilimsel olarak en etkili, en doğru ve hepsinden önemlisi sizin durumunuza en uygun olan yöntemleri deneyeceksiniz. Ha ama o kiloyu on yıllarca koruyabilecek misiniz? Bu konunun detaylarını obezite ile ilgili videomuzda konuşmuştuk. Şimdi gidip o videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.